Bilgiyle birlik bugün. İşte bu slogan İstanbul'da avukatlık ortaklığı hizmeti sunan bir büroya ait. Büro deneyimli ve güvenilir kadrosuyla müvekkillerine birçok farklı alanda hem avukatlık hem de hukuki danışmanlık hizmeti sunuyor. İşte o yapılan güzel ve keyifli röportajı izliyoruz.
Merhaba sevgili izleyenler. Sektörün Nabzı programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şu an Nazalı Hukuk Bürosu'ndayız ve avukat Ersin Nazalı var. Ersin Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ersin Bey, öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 1979 Denizli doğumluyum. Avukat olarak çalışmaktayım ancak avukatlık alanında sadece vergi davaları ve şirket yeniden yapılandırmaları konusunda çalışan bir avukatım.
Kuruluş hikayenizden biraz bahseder misiniz?
Tabii biz 1 Kasım 2014 tarihinde sadece mali hukuk alanında değil, aslında hukukun tüm alanlarında hizmet vermek için kurulmuş spesifik bir hukuk bürosuyuz. Ana hedefimiz hukukla muhasebenin ve finansın iç içe geçtiği ama hukukçuların da finansçıların da uzak durduğu alanlarda hem o işin uzmanı olan kişileri hem de o işin hukukçu olarak uzman olan kişileri aynı çatı altında birleştirmek. Bu alan, bu nedenle aslında ana gemimiz ya da ana yapmış olduğumuz iş vergi, sosyal güvenlik ve gümrük hukuku diyebiliriz.
Kuruluş yılınızdan itibaren kat etmiş olduğunuz yollar nelerdir?
Aslında az önce de ifade ettiğim üzere çok yeni kurulan bir büroyuz. Belki daha bir yılımızı bile tamamlamadık ama bu kısa dönemde aslında çok ciddi bir mesafe kat ettik. Bu da bizim aslında başlangıçta doğru bir yola çıktığımızı gösteriyor. O da şuydu, özellikle mali hukuk diye adlandırdığımız ve gerçekten Türkiye'de hukukçuların uzak durduğu alanları bir hukukçu kimliğiyle irdeleyip bu alanlarda Türkiye'nin önde gelen şirketlerine tek kapıda çözüm anlayışı içerisinde ve anahtar teslim projelerle hizmet vermek bizim temel anlayışımız idi.
Bu anlamda bizim kuruluşumuzdan bugüne kadar geçirdiğimiz bu süreyi dikkate aldığımızda ve özellikle son dönemde piyasadan edindiğimiz izlenimler bizim aslında çok doğru bir yolda ilerlediğimizi gösteriyor. Çünkü piyasadan edindiğimiz izlenimlere göre bizim bu başarı öykümüz birçokları tarafından gıptayla takip ediliyor. Hatta taklit edilmeye çalışılıyor. Bu da aslında bizim çok doğru bir istikamete doğru yol aldığımızı gösteriyor.
Peki burada bir çalışan ekibimiz var. Çok da güzel bir kadromuz var. Bu çalışma ekibimizi seçerken nelere dikkat ediyoruz?
Aslında hizmet sektöründe en zor olan husus çok doğru, düzgün, işinin ehli çalışanlar bulmak. Çünkü biz hukuk sektöründe ve hizmet sektöründe olan birileri olarak çok iyi ve kaliteli hukuk hizmeti vermek anlayışını hedefleyen bir firmayız. Bunu da ancak çalışanlarınızla yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla özellikle çalışanlarımızın seçiminde, onların işe alımında çok uzun prosedürleri bir araya getiriyoruz. Şu şekilde ifade edeyim. Bizim ofisimizde bir avukat arkadaşımız işe başlayacak olduğunda ya da işe başlamadan önce en az 3 defa ofise gelip gidiyor. 3 defa mülakat yapıyoruz. Her seferinde işte önce insan ilişkileri, daha sonra hukuk bilgisi, daha sonra da İngilizce, daha doğrusu yabancı dil yeterlilik bilgisini ölçüyoruz. Dolayısıyla bizim ofis olarak en hassas olduğumuz nokta çalışanlarımız. Bu nedenle aynı zamanda da çalışanlarımızın mutlu ve mesut olması da bizim için önemli. Çünkü çalışanlarımız mutlu olacak ki müvekkillerimiz ve müşterilerimiz mutlu olsun.
Sizi diğer hukuk bürolarından ayıran özellikler nelerdir?
Bizi diğer hukuk bürolarından ayıran en büyük özellik biz hukukun ve özellikle büyük işletmelerin çok ihtiyaç duyduğu niş alanlarda hizmet vermeyi hedefledik. Bunlar da az önce bahsettiğim gibi vergi, sosyal güvenlik ve gümrük. Bu alanlarda çalışan arkadaşlarımızın tamamı daha önce devlette bu işi yapmış ve şu anda da şirketlere danışmanlık veren arkadaşlar. Vergi kısmıyla ben ilgileniyorum. Ben kendim eski hesap uzmanıyım. Yaklaşık 9 yıla yakın devlette vergi denetim elemanı olarak görev yaptım. Aynı zamanda avukatım. Gümrük departmanına bakan arkadaşımız gümrük başmüfettişliğinden istifa ederek bize katılmış bir arkadaşımız. Teknik bilgisi çok iyi, İngilizce bilgisi çok yeterli. Aynı şekilde sosyal güvenlik kısmına bakan arkadaşımız eski SGK denetmeni. Aslında bir anlamda biz şunu yapmaya çalıştık. Türkiye'nin önde gelen işletmelerine bir alanda hukuki görüş verildiğinde sadece kanunda yazdığı ya da mevzuatta yazdığı şekliyle değil, aynı zamanda bunun uygulamalarını da çok iyi bilen ya da devlet nezdinde bunun yansımaları nasıl olacağını tahmin eden ve bilen kişileri bir araya getirelim dedik ve en önemlisi de şuydu: tek kapıda çözüm. Yani kurumsal bir işletme bizim ofisimize geldiğinde vergi, sosyal güvenlik, gümrük alanlarında tek hizmetini burada alıp çıkacak. Aslında bir anlamda Tüketim modelinin hizmet sektörüne uyarlanmış şekli diyebiliriz.
Sektördeki sıkıntılarınız nelerdir ve bu sıkıntıların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Sektördeki en büyük sıkıntımız fiyat rekabeti. O da şudur, meslektaşlarımızın ya da rakiplerimizin sürekli olarak düşük fiyat politikası ya da fiyat kırarak hizmet sunmaya çalışması. Tabii hiç kimse bizim sektörümüzde vermiş olduğu hizmet kalitesi üzerinden bir rekabet yapmıyor. Sürekli olarak düşük fiyatlarla işi almaya bakıyor. Tabii bunun bir dezavantajı şu oluyor. Ben her zaman buradaki ortak arkadaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Bir işi ya da bir hizmeti düşük fiyatla alıyorsanız, düşük fiyat kırarak ya da fiyat kırarak alıyorsanız emin olun bir sonraki yıl sizden daha düşük fiyat veren birileri mutlaka çıkıyor. Ne yazık ki bu piyasanın ya da sektörün dinamikleri böyle. Biz burada hukuk bürosu olarak özellikle vermiş olduğumuz hizmet kalitesiyle farkımızı ortaya koymak. Yani aslında ben şunu söylüyorum. Müvekkilin hem parasını almak hem de müvekkili mutlu bir şekilde bu ofisten göndermek. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Burada da tabii az önce de ifade ettim. En büyük bizim silahımız müşterilerimizin bizim hizmet kalitemizden, bizden almış oldukları hizmetten memnun oluyor olmaları. Çünkü hizmet sektörünün ya da hukuk camiasının bir gereği olarak her zaman siz yeni müşterileri daha önce iyi hizmet verdiğiniz müşteriler sayesinde alıyorsunuz. Yani kötü hizmet verdiğiniz ya da sizden memnun olmayan bir müşteri hiçbir zaman size yeni bir müşteri göndermiyor. Dolayısıyla burada bizim sektörün ne yazık ki çok acı olan durum sürekli fiyatların aşağı yönlü bir hareket etmesi, hiç kimsenin vermiş olduğu hizmeti ön plana çıkartmaması. Biz kurulduğumuz günden bu yana sürekli olarak bunu ön plana çıkartıyoruz. Yani aslında şunu söylüyoruz bize anlamda, ofis kuruluş mantığımız da bu. Hani Türkiye'de hizmet sektöründe, hukuk camiasında, vergi dünyasında şöyle bir yapılanma var. Bir tarafta çok büyük şirketler var, yüzlerce çalışanı, binlerce müşterisi olan. Bir de aşağıda çantacı dediğimiz tek başına ya da 2-3 tane çalışanıyla bu işi götürmeye çalışan şirketler ya da ofisler var. Biz hedef kitle olarak kendimizi orta konumda konumlandırdık. O da şu, sektör ortalamasının üzerinde fiyatlarla iyi kaliteli hizmet vermek. Yani bir anlamda fiyatı ön plana değil, hizmeti ön plana çıkartarak butik bir anlayışla hizmet vermek. O nedenle de şu ana kadar bizim ofisimizde çalıştığımız müşterilerin tamamı bunun bilincinde olarak bize geliyorlar. Bu da bizi memnun ediyor. Şu kısa dönemde kat etmiş olduğumuz mesafede aslında doğru teşhis koyduğumuzu da gösteriyor. Yani ön planda hizmet, fiyat değil.
Peki iş dünyasına sunduğumuz çözümler nelerdir?
Biz iş dünyasına, müşterilerimize sadece kağıt üzerinde değil ama gerçek hayatta da işleyen çözümler sunuyoruz. Yani burada özellikle bizim yaptığımız projelerde ben inşaatçı değilim ama anahtar teslim proje diyorum. Yani bu da şu, bize bir müşteri bir iş getirdiğinde, bir problem olduğunda biz başından sonuna kadar bu projeyi alıp götürüyoruz. Yani örneğin bir iş, grup yapılandırması ya da şirket yapılandırması geldiğinde bizim müşterimiz, ya bu konunun vergi boyutu da var, danışmanlarınıza sorun ya da bu hukuki yönünün sizin avukatınız tarafından değerlendirilmesi gerekir, bunu da avukatınıza sorun demiyoruz. Bize bir grup yapılandırması, işte aile anayasasının hazırlanması, orta ölçekli bir işletmenin, büyük ölçekli işletmenin taşımış olduğu kurumsallığa geçmesi noktasında bizden destek aldığında projeyi başından alıyoruz, sonuna kadar anahtar teslim bir şekilde götürüyoruz. Özellikle iş adamlarına ya da müşterilerimize ya da potansiyel müşterilerimize bizim en büyük tavsiyemiz bu tarz çalışmalarda anahtar teslim projeler halinde çalışmaları. Çünkü ben Denizliliyim. Denizli'nin biliyorsunuz horozu meşhurdur. Bizim o tarafta şöyle bir söz vardır. Horozu çok olan köyün sabahı geç olur. Yani bir işe ne kadar çok kişi giriyorsa o işin bitirilme süresi ve teslim süresi de o kadar uzun oluyor. Biz burada tüm müşterilerimize aslında tek muhatap, tek marka, tek kapıda çözüm anlayışıyla bu şekilde anahtar teslim projeleri üretiyoruz. Hani iş dünyasına bizim tavsiyemiz özellikle devletle iç içe olan alanlar olan vergi, sosyal güvenlik ve gümrük alanlarında hani bu işi bilen, sadece konulara kağıt üzerinde ya da mevzuatta yazdığı şekliyle yaklaşan değil, tam tersine bu konuların gerçek hayatta da işlerliğini güvence eden, işlerliğini sağlayan ofislerle veya bürolarla çalışmaları tavsiyemizdir.
Çok şeyden bahsettik. Çok net bir şekilde aslına bakarsanız sektörünüzü anladık ama sektörde birçok firmamızın veya kurumumuzun biliyorsunuz ki prensipleri vardır. Size soracak olursak sizin prensipleriniz nelerdir?
Bizim aslında ofise bazen sorduklarında prensipleriniz nelerdir? Ben 3D ya da 3D diye ifade ediyorum. Bunlardan bir tanesi doğruluk, diğeri duruş, üçüncüsü dürüstlük. Burada dürüstlüğü de iki şekilde ifade ediyoruz. Bir, ofis olarak kendimize karşı dürüstlüğümüz, bir de müvekkile karşı dürüstlüğümüz. Yani olmayacak bir şeyi biz hiçbir zaman olacakmış ya da yapabiliriz, hallederiz bakış açısıyla değil, başından koşullarını çok net bir şekilde müşterimizle, müvekkilimizle paylaşıyoruz. Aslında 3D kuralı bizim şu anda ofisimizin temel kuralı. Doğruluk, dürüstlük ve bir duruşun olması.
Yakın bir tarihte iş dünyasına yönelik bir faaliyetiniz olacak mı?
Tabii aslında biz ofis olarak her zaman sadece vermiş olduğumuz görüşlerle para kazanmayı seçen bir ofis değiliz. Aynı zamanda bizim yayınlarımız, makalelerimiz ve kitaplarımız var. Bu konuda bir iş dünyasına dönük aslında ücretsiz bilgilendirme bir faaliyetimiz var. Aynı zamanda da Kasım ayının sonunda İstanbul'da büyük bir konferans düzenlemeyi planlıyoruz. Daha doğrusu planladık, tarihlerini belirledik, lojistik yapısıyla ilgileniyoruz. Orada da vergi, sosyal güvenlik ve gümrük gündemi başlığı altında özellikle vergi, sosyal güvenlik ve gümrük incelemeleri ve uyuşmazlıkları konusunda bir konferans düzenliyor olacağız. Çünkü bu konu son dönemde çok önemli ve özellikli bir hal aldı. Özellikle hem devlette hem de özel sektörde bu işi yapan kişiler artık bu konuların öneminin, ehemmiyetinin farkına vardı. Burada da biz aslında son dönemde vergi idaresinin, gümrük idaresinin, sosyal güvenlik idaresinin konuya bakış açısını, pratikte neler yapıyor, iş dünyası neyle karşılaşacak onu tartışıyor ve ipuçlarını veriyor olacağız. Buradan izleyen tüm izleyicilerimize de bu konferansa katılmalarını zevkle bekleriz.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz nelerdir?
Özellikle ben izleyicilerimize, iş dünyasına şunu söylemek istiyorum. Vergi, sosyal güvenlik, gümrük konuları çok teknik alanlar. Özellikle hukukçuların uzak durduğu ama aynı zamanda bu işiyle ilgilenen uzmanların da hukuk bilmediği alanlar bunlar. Bu alanlarda işlem yaparken, hizmet alırken ya da devlete karşı bir dava olur, örneğin bir başvuru olur. Bunları yaparken çok iyi düşünmelerini ve gerçekten işinin uzmanından mutlaka bu konuda bir görüş almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gördüğümüz o ki bu alanları bilen de bilmeyen de herkes bu konularda söyleyecek bir şeyleri var. Tavsiyemiz bu alanlarda mutlaka işinin ehli uzman kişilerle çalışsınlar veya bu kişilerden görüş alsınlar.